Arkadaşlar, ben Yalın, bugün sizlerle T S üçte banner yapmayı göstereceğim. C S, T S üç, işte C S, Dura, C S on yöneticisi, jailbreak'ler ya da aynı başka bir şu şekil banner. Gördüğünüz gibi. Bunu da koyarım zaten. Beyler, ilk önce Photoshop C S altımızı açalım. Kullanacağımız iki şey var. Bir Photoshop C S altı, bir de Photoscape. Photoshop Scape var bir de burada. Photoscape. Neyse, bunları silelim ya. Bunları yanlışlıkla koydum ben. Neyse arkadaşlar, yani bu Photoshop bu yani bu olmasa da yani önemsiz yani. C S altı önemli. Ben de şu zaman çizelgesinde bir olay var. Ben o yüzden onu indirdim. Yani bu da güzel bir program ama Photoshop C S altı gibi başarılı bir program değil. Neyse. Size banner atarım. İlk önce kendi yaptığım bannerları gösterelim bir. Bu C S altı kendim yaptığım bannerlardır. İşte gördüğünüz gibi. Şekilde gösterelim. Ya bunu kendim yapmadım. Aynen aynen. Bunu kendim yapmadım. Bunu internette buldum. Bu benim. Bu benim. Bu benim. Gördüğünüz gibi. Sadece bu benim değil. Öncelikle ben bunları da vereceğim. Diğer programda veririm. Şunu silelim bunu. Tamam. Öncelikle beyler, Photoshop C S altımızı açtık. Arka plan olarak bir tane arka plan koyalım. Güzel bir Photoshop C S altı, yani güzel bir şekilde bir tane yapalım. İlk önce şunu koyalım. Yok, onu koymayalım, bekleyin bir. Şu ölçülerini ayarlamak için bir tane şey koyalım. Yok, bu değil. Tamam. Mesela şunu koyalım mesela. Evet. Aynen. Sonra bunun üstüne şunu koyalım. Özel öylesine bir tane böyle bir ilk birinci bölümünü çekiyorum. İlk önce bu şekilde bir banner yapalım. Güzel ama kolay olsun. Tamam diyelim. Sonra buraya gelip ne ekleyelim? Hangisini eklesek? Tamam, şunu ekleyelim. Bunu bu şekilde ortaya koyalım.
Buraya yazacağınız isim neyse onu yazalım. Ben buradan Super Mario fontu seçiyorum. İstediğinizi seçebilirsiniz. Size ne hoşunuza gidiyorsa. Bu Super Mario fontunu da Google'a Super Mario yazarak da bulabilirsiniz. İşte Super Mario fontu. Neyse arkadaşlar, işte By Joker yazalım. Yazdıktan sonra şu şekil yapalım. Ya yapalım aynen. Bu şekil güzel olur. Şu by altta oldu da ne olacak yani, bir şey olmaz. Arkadaşlar şunu şekil yapalım altta. Yok yok, dur dur. Buraya ne yazalım? Joker Gaming yazalım. Gaming yazalım. Şunu çok az küçültelim, bu şekil yapalım. Tamam. Bu şekil güzel oldu. Şunu şekil yapalım biraz. Aynen işte, işte arkadaşlar siz ayarlarsınız. Sonra buna sağ tık karıştırma seçenekleri, yani zaten buraları biliyorsunuzdur. Eğitim, kapatma, kontür, kontür. Bunu ben neyse böyle mi olsun? Tamam, böyle olsun. Sonra arkadaşlar bunun içine ne atalım buradan? Tamam. Hmm, tamam arkadaşlar. Bunun içine şunu atalım. Tamam diyelim. Kırpma maskesini oluştur. Tamam. Gördüğünüz gibi beyler yani. Güzel olacak. Devamını göstereceğim size. Böyle çirkin gözükebilir ama güzel olacak yani. Joker Gaming jailbreak yazalım buraya. Ben bu şekilde yapacağım. Çünkü öbür türlü bende yazmıyor. Yok yok, bu şekilde yapmayalım. Şunu da silelim. Başka bir font seçelim şuradan. Şunu seçelim. Deyip şunu bu şekilde büyütelim. C T R L basarak ayarlayabilirsiniz. Sonra buradan dur diyelim. Bu şekilde yapalım arkadaşlar. Tamam. Buna da sağ tık karıştırma seçenekleri aynı şekilde koyarsanız güzel olur. Tamam. Sonra nerede o? Buradan da şunu koyalım. Gördüğünüz gibi kırpma maskesini oluştur. Tamam. Bu şekil olsun. Aynen. Sonra logo koyalım buraya. Sonra buradan T S üç koyalım. Şuraya.
Bu şekil koyalım. İşte neyse T S üç adresimiz. Böyle bir şeyler sallıyorum ben. yüz yirmi üç nokta yüz yirmi üç nokta yüz yirmi üç. Ben böyle bir şeyler salladım. Tamam. Bu şekil aynen. Buna da saatlik karıştırma seçenekleri diyelim. İşte eğitim kapatma kontrolü, bunların hepsini ekleyeceğim ben. Hiç işim yok. Tamam, bu şekil iyi. Sonra buraya gelip şey ekleyelim. Counter ekleyelim logosunu. Gördüğünüz gibi o da buradan. Bunu da bu şekilde ekledim. Gördüğünüz gibi. Buraya ne yazacağız? Aynısını yazalım. yüz yirmi üç nokta yüz yirmi üç nokta nokta yüz yirmi üç. İşte attım kafadan, öyle bir I P var mı yok mu bilmiyorum. İşte karıştırma seçenekleri, eğitim ve kapatma kontrolü, kontrol hepsini ekledik değil mi? Aynen. Şu gölgeyi de ekleyelim. Gölge bir şey yaramayacak zaten. Tamam. Gördüğünüz gibi bitti arkadaşlar. Şuradan pencere deyip buradan zaman çizelgesi deyip işte buradan yapabilirsiniz beyler. Gördüğünüz gibi burada bir tane yeni katmanı oluşturursunuz. Buraya işte mesela ilk bu gitsin dersiniz. Yok, bu değil. İlk bu gitsin. Sonra işte bu gelsin. Sonra bu gitsin. Bu gelsin deyip şunların saniyelerini ayarlayabilirsiniz. iki saniye, hepsini iki saniye yapıyorum. Hepsini iki saniye yapıyorum. İşte bunları da götürebilirsiniz. Joker Gaming falan. Gördüğünüz gibi bu şekilde olur beyler. Hızlı hareketli. Bu çok kolay ve çok basit. O kadar da güzel olmasa bile yani idare eder arkadaşlar. İşte bunu kaydetmek için de ben şimdi göstermeyeceğim. Dosya diyorsunuz. Buradan web için kaydet diyorsunuz. Ayarlıyorsunuz. Ben de bir değişik bir şey oluyor yani. O böyle çok yani ağrı olduğu için mi bilmiyorum. Ben de o şey olmuyor. Ben o yüzden zaman çizelgesi değil. İşte öyle yapıp kaydedebilirsiniz. Ben buradan dosya demeyip şunu yok. Dur bakayım. Şunu dur yok. İlk önce bu şekilde beyler aynen. Buraya ne yazalım? Zag bir yazalım.
J P G diye kaydedelim. Z A K bir masa üstüne J P G ile kaydettim. Sonra bu şekil Z A K iki, Z A K iki. Bunu da J P G masaüstü tabii ki de. Tamam. Buna da tamam. Sonra şu gitsin. Z A K üç J P G diyoruz. Masaüstünü seçiyoruz. Ve bak sadece bu değil yani, şu şeylere de yapabilir. Şu Joker Gaming falan da gidebilir yani. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Sonra ben bunu kapatıyorum. Kaydedilsin mi? Hayır, kaydedilmesin. Kaydettik çünkü. Photoshop'imizi açıyoruz. Buradan ungif diyoruz. Buradan bunu bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde eklediğimizi gördüğünüz gibi hiçbir değişiklik yapmayın. Sonra kaydet, masaüstü ungif diye kaydetsin. Tamam. Bu şekilde yapalım. Sonra buraya gelip nerede o? Nerede o? Nerede lan? Bulamıyorum. Evet, tamam, burada. Bu şekilde atalım, ben şimdi gösteriyorum. Gördüğünüz gibi güzel T S üç banner yaptık. Beyler birinci bölümün sonuna geldik. İkinci, üçüncü bölümde böyle daha başarılı bu şekil bannerlar yapacağız. Neyse beyler, görüşmek üzere. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.